Güzel bir şeyler başlar diye düşünüyorum. Bu arada e, kendisi gerçekten kendini geliştirmiş bir insan. Aynı zamanda erken yatıp erken kalkan bir insan. O yüzden sistemli yaşayan bir insan. Bence bir çay içmenizi tavsiye ediyorum.
Peki. Yunus Emre?
Ee, şimdi abimiz bizi saygı görüyoruz, bize anlatmıyorsunuz. Hanımefendiye anlatacak mısınız özel hayatınızı?
Diyor ki özel hayatınızı hanımefendiye
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Her şeyi anlatacaksınız.
anlatacak mısınız?
Tabii ki.
Tamam, o da yarın zaten bize anlatır hepsini. Problem değil.
<laughs> Şimdi merak ettik tabii. E, ben hanımlara sormak istiyorum. Yani e, Kama'nın yaşına yakın, Kama elli dört pardon otuz yedi yaşında. Hani onun yaşına yakın böyle biri sana sevda deseydi, özel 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 deseydi şüphelenir miydin? Saygı mı duyardın? Mikrofonu verelim.
Ee, açıkçası
Beyefendi sana gelmiş olsaydı biraz önceki konuşmayı senin adına yapıyor olsaydım.
açıkçası şüphelenirdim. Böyle e, biliyor musunuz? Mesela ben e, hiçbir şey saklı gizlim yok kendi adıma. E, o yüzden bana gelen kişi de saklı gizlisi olmaz, olmamasını tercih ederim.
Peki başka? Ayça?
Ben de şüphelenirdim çünkü kimseye pek güvenim yok. O yüzden sizin programınıza katıldım. Yani hayırlı bir şey düşünmezdim hakkında.
Zaten ben yürüyen şüpheliyim diyorsun.
Yani öyle, ne yapayım Esra Hanım, hani bir evlilik yaşayınca insan öyle düşünüyor.
Ama bu kadar ön yargılı olmanı istemem. Açıkçası tabii ki daha sonra öğreneceksin nasıl biri olduğumu.
Ama belli şeyleri söyleyebilirsiniz beyefendi. Hani yani çok çok detaylı değil de belli.
Ya beni aslında içerik hiç merak ettirmiyor. Sadece özel kelimesi merak ettiriyor.
İşte öyle olunca biz de meraklı olduk böyle.
Daha dikkat çekici hale getirdi bir anda. Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Bu konulara girmeyelim. Olay bitmiştir, büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim. Bu konulara girmeyelim. Olay bitmiştir, büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Şükürler.
Ama açık olalım. Ee, eğer git, bir şey hissetmediysen oraya gitmek istemem ben.
Üzülmezsiniz yani.
Yok, hayır, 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 hayır.
Allah aşkına canlı odaya git. Biz öleceğiz meraktan burada. Tanımak ister misiniz?
Ama istemem.
Efendim?
Kusura bakmasın ama istemem.
Ayça koş, ben tanımak istiyorum de.
Şey, Esra Hanım benim de yaş şeyime uymuyor.
Kusura bakmayın.
Kriterim otuz kırk yaş istiyorum ya ben de.
Yok, önemli değil.
Allah'ım ciddiye aldı ya. Kriterim benim diye uymuyor dedi. Kararınız olumsuz mu?
Kriterim olumsuz.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Sağ ol.
Teşekkürler. Buyurun.
Ben de aldım bilgiyi. Ne yapıyorum? Leman abla. Ya bu moda girmişken Leman abla mı diyeceğim? Bak müziği de çalmışlar böyle. Ya mahallenin bıçkın delikanlısı. Allah! Leman abla geliyor. Leman abla Antalya'dan geliyor. elli dört yaşında lise mezunu, banka emeklisi, talibi Yaşar Bey de Bursa'dan. Alkışlarla. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Evet.
Kendinizi bana tanıtır mısınız?
Ben aslında Rizeliyim. altmış bir yaşındayım. Dört kız çocuğum var. Üçü evli, biri bekar. Bursa'da yaşıyorum. Altı ay Bursa'da, altı ay İzmir'de yaşıyorum. Bir özel kuruluşta, kamu kuruluşta emekliyim.
Evet.
Başka o kadar.
Bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Siz peki genellikle evde mi kalmayı tercih edersiniz yoksa gezmeyi mi daha tercih edersiniz?
Bu o, o günkü şeyime bağlı, yani e, moralime bağlı. Evde kalmayı da tercih ederim, gezmeyi de.
Peki. Sizi rahatsız eden konularda dile getirir misiniz yoksa sakın kalmayı mı düşünürsünüz?
Dile getiririm.
Dile getirirsiniz.
Evet.
Evet. Peki kendinizi üç kelimeyle ifade edebilir misiniz?
Kendimi üç kelimeyle.
Abi biraz sonra elektrik alamadım kalkacak gibi duruyor.
Üç kelime. Evet.
Ben sevgi doluyum. Yani kendimden barışığım.
Evet.
Mutluyum.
Yeterli. Güzel.
Siz kendinizi üç kelimeyle ifade edin lütfen.
Ben çok sakın biriyim. Çok duygusalım. Ve de çok seveceğinim. Bilhassa çocukları çok severim.
Ben de kendimi üç kelimeyle ifade etmek istiyorum.
Evet.
Paravanı açıyorum alkışlarla.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş geldiniz.
İyisiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun.
Abinin gözlerine dikkatli baktınız mı?
Ne demek
Ne oldu?
Aa, olumsuz.
Bekliyorum.
Olumsuz mu?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bence biraz yaklaşıp bir gözlerinin içine bakın.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Baktım.
Çok sağ olun.
Kaybolmadınız mı o gözlerde? Ayol bütün ekip diyorlar ki bir abi geldi bir gözleri var diye. Ay biz de ne kadar safız ha.
Çok teşekkür ederim.
Gelen giden abinin gözünün içine bakıyormuş. Abi herkes çok methetti. Kararınız olumsuz.
Olumsuz.
Niye?
Bilmiyorum. Ama e,
Evet.
bir his duyamadım.
Çok teşekkür ederim.
Öbür günde his uyandı da ne oldu?
Evet, onda da doğrusunuz.
Ya. Ha? İmza Esra Erol. Alkışlarla uğurluyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın. Bahçemde kölen, kapında kulun, olmaya razıyım sevgilim senin.
Şimdi Mahmut'un talibi var. Talibiyle buluşturacağım ama korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Bu çocuk taliplerine hayır deyince biri ayılıyor, bayılıyor. Öbürkü kabul etmiyor. Telefonlardan peşine düşüyor. Melek de son halini de merak ediyorum. Melek de buluşacak. E, hemşireymiş. Kesin bunu bayıltıp kaçırır, kaçırır değil mi? Damar yolundan girip. Mahmut ve Melek buluşacaklar. Melek nasıl bir hanımefendi? Görüşmede neler yaşanacak? Kısa bir reklamdan sonra.
Sevgili, saygılı, sadakatli, yani güvenebileceğim biri.
Hoşlandığını söyledi. Biz gizlice buluştuk. Birbirimizi tanımak için.
Güven duygusu mu, sevgi mi?
İkisi de var.
Büyük aşk neden bitti? Ece ile Gökhan şimdi Esra Erol'da.
Hanım merhaba. Arzu Hanım benim muhatabım değildir.
Arzu Hanım dediğin senin annen değil mi?
Doğurmakla annelik olmuyor.
Bana bu kadar vicdansızca nasıl konuşabiliyorlar? Ben senin annenim ya, annenim.
Yaşananların en yakın tanığı canlı yayında. O konuşacak, yer yerinden oynayacak. Şimdi Esra Erol'da.
Uzadı geceler, sabah olmuyor. Sensiz bu dünyama güneş doğmuyor. Hasretim aşkına gel de sev artık. Sevgilim aşkına doyum olmuyor. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor. Sen sevmezsen kalbim huzur bulmuyor. Gülmüyor, gülmüyor, yüzüm gülmüyor. Kader aldı seni, bana vermiyor.
Mahmut'cum hazır mısın biriyle tanışmaya, karşılaşmaya? Taciz edilen damat adayı diye haberleri çıktı adamın.
Evet ya, ben bununla alakalı bir açıklama yapayım abla ufaktan. Hani Facebook'tan bir dünya yazan oluyor mutlaka da hani bu haddinden fazla aştığı için ben size bunu yansıttım. Zaten bunu ekibe söylemem lazımdı. Ben ona cevap yazsaydım, Hilal telefon açsaydı ben Mahmut'la mesajlaşıyorum deseydi bu hoş olmazdı. Geçen hafta yaşadığımızı siz de biliyorsunuz.
Tamam şimdi yeni bir şey başlıyor.
Dün konuştu kendisiyle Melek Hanım'la.
Melek Hanım'la konuştunuz.
Evet, telefonla konuştuk.
Hanımefendi hemşire devlet hastanesinde.
Evet, benim sempatik duyduğum bir meslek aynı zamanda.
Huu. Oo bak böyle bir oo bize gelmiyor. Üniversite mezunu yirmi beş yaşında, Mahmut Üniversite mezunu, makine mühendisi, hiç evlilik yapmamış.
Çok uygun.
Alkışlarla Melek geliyor. Buyurun.
Melek Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız dünden beri?
Sağ olun, ben de iyiyim. Nasıl geçti yolculuk?
Gayet güzel, biraz sıkıcıydı açıkçası.
Dün mesaideydiniz.
Evet, mesaideydim. Nöbet çıkışı geldim buraya. Yani biraz uykusuz, yorgun.
Uykusuz kaldınız benim için.
<laughs> Ama alışkınım.
Çok sağ olun. Ya, sözünüzü tuttunuz geldiniz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ne demek?
Valla dört gün ulaşmaya çalıştım size. Daha önce olsa daha önce gelirdim zaten.
Yani geldiniz. Önemli olan da bu.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kısaca tanıtın lütfen kendinizi.
yirmi beş yaşındayım, İzmit'te ailemle beraber yaşıyorum.
Evet.
Ee, devlet kadrosundayım.
Evet.
Başka ne diyebilirim? Üniversite mezunuyum.
Evet.
Ayrıca e, şöyle söyleyeyim, yedi yıl İstanbul'da yaşadım.
Evet.
Daha önceden üniversiteyi burada okudum. Özel bir üniversiteden burslu mezunum. E, ikinci üniversitemde bir bu, hani okuduğum öyle söyleyeyim. İlkinde öğretmenlikti. Açıkçası iş imkanları çok kısıtlı olduğu için öğretmenliği bıraktım.
Evet. Hı hı. Evet.
Tekrar girdim üniversite sınavına, hemşireliği kazandım.
Hı hı. Çok güzel.
Memnunum hayatımdan.
Yani güzel bir meslek. Sempatik duyduğum bir meslek açıkçası benim de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hastan olayım. Hastan olayım.
Ben birkaç bir şey soracağım müsaadenizle.
Tabii ki.
Biz evlendik ve siz çalışıyorsunuz.
Evet.
Gece mesaidesiniz ve ben size dedim ki ben yatacağım, telefonu kapattım. Ve siz eve geldiniz, ben evde yokum. O anki düşünceniz ne olacak?
Aa!
Şimdi bir sürü şey düşünülebilir bu konuda yani. İnsanın aklına neler neler gelir. Sen nöbetten çıkıyorsun, yorgunsun, uykusuzsun, eve geliyorsun, eşin evde yok.
Ve telefonum da kapalı.
Ve telefonu kapalı.
Samimi bir cevap istiyorum.
Kesinlikle bence.
Ben karakola giderim. <laughs> Direkt karakola giderim yani.
Direkt karakola gidersin. Peki başına bir şey geldi diye mi düşünürsün?
Evet.
Allah'ından bulsun.
Yok, başına bir şey geldi diye düşünürüm tabii ki.
Başına bir şey geldi diye.
Tabii ki, o yüzden karakola giderim.
Peki anneme falan telefon açmaz mısın? Veya abime, ablama, Mahmud'a ulaşamıyorum. Gecenin bu vakti telefonu kapalı, evde yok demez misin?
Şimdi öncelikle onları bir denerim.
Ondan önce.
Baktım herhangi bir şey ses seda yok. Ya direkt karakol. Başka bir şey yok yani. Dünya alem.
Hiç aklına gelmez mi? Acaba beni aldatıyor mu diye.
Ya o tabii ki gelir.
O ilk zaten yani o, o sırada başına bir şey gelmesi